Evet arkadaşlar, şimdi bir de önemli bir notum var. Onu söylemek istiyorum. Şimdi bizim elementlerimizin temsil ettiği figürler var. Mesela işte ateş ve hava elementi eril ve pozitif bir elementtir. Yani eril ve pozitif derken şundan yola çıkabiliriz. Aktif ve girişken olurlar. Ön planda olmaktan hoşlanırlar. Sahne ışıkları hep onların üstünde olsun isterler. Bu elementlerin özelliği gibi düşünebilirsiniz. Zaten yine burç özelliklerini anlatırken o burcun eril mi, dişil mi, pozitif mi, negatif mi olduğunu da söyleyeceğim. Ateş ve hava eril ve pozitif. Su ve toprak elementleri ise dişil ve negatif. Yani negatif derken su ve toprak elementindeki burçlar negatif insanlardır asla demiyorum. Sadece bu bir terim ve negatif deyince aklınıza işte pasif, yumuşak, korumacı özellikler gündeme gelebilir. Yani mesela atıyorum bir su veya toprak burcuyla bir ortamda oturduğunuz zaman onlar iyi birer gözlemci, iyi birer dinleyici olabilirler. Ortamda direkt ön plana çıkmak istemeyebilirler. Girişken olmayabilirler. Yani şöyle düşünün, hani çıkıyorsunuz birçok burçtan birçok özellikle arkadaşlarınız var. Bazı arkadaşlarınız dinlemeyi daha çok sever, gözlem yapmayı daha çok sever, az konuşur, öz konuşur, daha temkinlidir. Bu tip özellikleri barındıran kişileri biz negatif kesesine koyuyoruz. Dişil ve negatif olanlar aktif ve girişken değillerdir. Yumuşak ve korumacıdırlar, iyi gözlemcidirler. Su ve toprak elementi genelde bu grubu oluşturur. Bu bilgiyi de vermek istedim.